Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minişler sınıfa yeni gelen kız videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz, iyi seyirler. Evet çocuklar, şimdi herkes kitaplarını açsın. Tamam öğretmenim. Açtık öğretmenim. Tamam. Şimdi bu arada sınıfa yeni bir kız gelecek. Tamam öğretmenim. Şimdi herkes fen bilimlerinden yüz kırk ikinci sayfaya açsın. Tamam öğretmenim, açtık. Tamam, şimdi başlıyoruz dersimize. Ders bittikten sonra. Oley, dersimiz bitti. Tam da zil çaldı zaten. Neyse ben kitabımı ya da kitap koymama gerek yok. Hadi gelin kızlar. Tamam. Hey gel hadi. Ben kimle oynayacağım ki? Kızlar bugün sizle beraber şey yapalım mı? Olur. Üçümüz kantine gidelim, hadi gelin. Hadi tamam gel. Biz ne yapalım? Hiçbir fikrim yok. O zaman biz de bahçede duralım. Ben hiç aç değilim. Aynen ben de aç değilim. Hmm, hmm, sanırım hangi sınıf ya? Ya şu çantayla şimdi ikisini taşımaktan bıktım. En iyisi şunu kitabı sığdırabilirsem içine koyayım. Tamam. Artık gidebilirim. Çantamı unuttum. Aptal mıyım ben? Neyse. Burasıydı. Ama galiba geç kaldım. Çünkü zil çalmış. Sınıfta kimse yok. Olsun. Ben yine de bekleyeyim burada. Hangi sıraya oturacak ki? Boş sıra hangisi olduğunu hiç bilmiyorum. Olamaz. Ben de ayakta bekleyeyim. Ne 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 ne. Kızlar hadi gelin. Hep önden başlıyorsun, bıktım artık. Çok mu yoruldunuz? Bittik hem de bittik kızım. Sen ne diyorsun? Hadi gelin. Aa, sınıfa yeni bir kız gelmiş. Kızlar bakın. Merhaba, senin adın ne? Benim adım mı? Benim adım Pinky, senin? Benim de Sheila. Ne oldu? Aa merhaba. Benim adım Pinky. Benim adım da Lola. Aman ne Lola'sı be. Kaplumbağa karıştı. Mole. Merhaba. Merhaba. Benim adım Süslü. Benim adım da Kestane. Benim adım da Pinky. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Bu arada burada tekli oturan bir kişi var mı? Evet var, şuradaki. Aa, tamam ben var çantamı şurada. O benimle oturmak ister mi ki? Evet çok ister. Yani ben öyle biliyorum. Tamam o zaman ben onun yanına oturayım.
Merhaba. Tekrardan. Merhaba. Ve çocuklar. Merhaba. Aa, yeni bir kız, yeni kız mı gelmiş? Sen Pinky olmalısın. Evet. Merhaba öğretmenim. Merhaba. Sen oraya mı oturdun? Evet, zaten oturman gereken yer o. Tek boş yer orası. Hmm, tamam. Neyse. Ee, sen kitabını getirdin değil mi? Evet, aldım. Çantamda. Tamam o zaman. Hadi siz oyun oynayın kardeşim. Ben de şurada oturayım. Oh, olamaz, düştüm. Ay, gerçekten çok güzeldi değil mi kızlar? Aynen. Aynen, hadi gelin. Bu arada Minka nerede kaldı? Eh, eh. Bu ne, bu ne hız böyle? Ne yapalım yani? Aa, yeni bir kız gelmiş. Ciddi misin? Aa, merhaba. Ne oldu? Aa. Aa. Hey, herkes benim sıramın başında ne toplaşıyor? Oh, çekilin bakayım. Oh, oh, şöyle. Üzgünüm. Merhaba da sen kimsin? Merhaba, ben senin yeni sıra arkadaşınım. Sen benimle oturmak ister misin? Tabii ki de çok isterim. Senin adın ne? Pinky. Oh. Benim, ad oh. Benim adım da ay Lipsi. Neyse. Hadi gel. Hey, artık şuradan gider misiniz? Size diyorum hey ho. Oh. Beni dinleyen yok herhalde. Uyanın millet, uyanın. Heh, ne oldu ne oldu? Heh, tamam hadi gel. Neyse hadi gel kestane. Tamam. Sen kitaba, sen kitabını getirdin değil mi? Evet, tabii ki de getirdim. Hı, tamam. Neyse birazdan ders içeceğiz. O yüzden şey yapıp yani çıkart diyecektim. Tamam, çıkartayım. Neyse. Ay, üzgünüz arkadaşlar, tablet işte. Evet çocuklar. Ee, şimdi ben size beden yapayım dedim. Çünkü e, bugün dersimiz çabuk bitecek. Benim işim çıktı. Ay, bedene çıktı, hadi gel. Hadi gidin bakalım çocuklar. Gel.
Olmaz, tokam düşmüş. Neyse ya, dursun burada bari. Ama sıramın altına koyayım, kimse görmez. Tamam. Gel. Gel bize gidelim. Ne çabuk gitti herkes ya. Fırladı bildiğin. Kızlar, sizce o kızla çok mu samimi olmalıyız yoksa çok samimi olmamalıyız mı? Sizce? Ee, bence olalım gibime geliyor. Bana da geliyor. Bana pek gelmiyor. Aynen, bana da gelmiyor gibi ama neyse. Aynen. Biraz gıcık bir tipi var ama. Aynen, bana da öyle geldi. Sana gelmedi mi yoksa? Bilmem, bana da azıcık geldi sanki. Bana da ama bana çok fazla gelmedi. Bana da çok fazla gelmedi. Yani bence iyi birine benziyor. Aynen. Bana gel yani bana iyi birine benziyor gibime gelmedi. Bence de. Neyse. Hadi bu konuları konuşmayalım. Em, ne yapalım o zaman şimdi? Bilmem ki ne yapalım. Ben de bilmiyorum. <laughs> Konuşalım bir şeyler işte. Merhaba. Çok hızlı koştun. Merhabalar. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Bir şey diyeceğim. Senin her yerin neden kahverengi teninde? Benim mi? Hey. E ne hey? O zaman senin de saçın sarı da vücudun da bok rengi gibi. Hey. Ne hey? Hı, gel bakayım buraya. Sen saçın başını yolarım ben. Aa, aa, durun çocuklar. Aa! Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle de em, bu videonun sonu. İkinci partımızı bekleyin. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın sakın. İnşallah beğenmişsinizdir.